Sayıları dünyada 500 milyona ulaşan evangelistlerin en ünlü ve tanınmış isimleri ABD başkanlarıdır. Sonuncu isim de Donald Trump.
Father God, in Yeshua's name, if you bring this man into the Oval Office, I speak your blessing over him for the sake of your people. Yevarechecha Yahweh vishmerecha. Ya'er Yahweh panav elecha vichunecha. Yisa Yahweh panav elecha. Wisdom to govern your people.
Yes.
Father, if you exalt this man to the highest office in this land, Father, we pray for wisdom that you would be glorified and that your glory would be seen in this country. In Jesus'
By the blood of Jesus, we thank you that no weapon formed against him will.
Kıyamet savaşına inanan evangelistler Mesih'in geleceğine inanıyorlar. Bu inanışın sapkın noktası ise kıyamet için Tanrı'yı zorlama planları. Evangelistler İncil'de yer alan kehanetleri gerçekleştirmek için çalışıyor.
Bay Başkan, biraz mahşerden bahsetmek istiyorum. Daha önce hepimizin İncil'de yazan bir tür mahşere doğru gittiğine inandığınızı söylemişsiniz. Belki de bir tür nükleer mahşere doğru gittiğimizi hissediyor musunuz?
Yıllarca süregelen kehanetler, mahşerin gelişine neyin delalet edeceğini söyleyen İncil'deki kehanetler ve son 10 yıldan daha uzun süredir ortaya çıkan pek çok din bilimci bunun doğru olduğuna inandı.
Bu koyu Hristiyanlara göre kıyamet 2000'li yıllardan sonra, yani bu yaşadığımız yıllarda Orta Doğu'da kopacak ve onlar da İsa Mesih sayesinde dünyaya hakim olacak. Peki neyin nesi bu evangelistlik?
We meet in Washington, America's capital, after you declared, Mr. President, Jerusalem as Israel's capital. And this was a historic proclamation. I want to tell you that the Jewish people have a long memory. So we remember the proclamation of the great king, Cyrus the Great, Persian king, 2,500 years ago. We remember 100 years ago, Lord Balfour. We remember 70 years ago, President Harry S. Truman. And we remember how a few weeks ago, President Donald J. Trump.
Aslında her şey gözlerimizin önünde. Ama bakacağımız noktayı tam olarak bilmiyoruz. Kademe kademe ilerleyelim isterseniz. Evanjelizm nedir? Evangelistler Amerika'daki Hristiyan toplumunun en tutucu ve radikal dinci kanadıdır. Aslında kapitalizmin gizli dini evangelizmdir. Diğer ezoterik ve masonik yapılar bu şeytani dinin mezhepleri konumundadır. Evangelistlerin sayısı.
Evanjelistler dünya çapında güçlü televizyonlardan, gazete yayınlarından, internet sitelerinden, video oyunlarından, sinema sektöründen ve bilim kurgu romanlarından yararlanarak misyonerlik yapmaktadırlar. Mesela sizlere normal gelen bir film ya da videolar aslında içten içe misyonerlik çalışmaları yürütmektedir. Bunun neticesinde dünyada evangelist protestanların sayısında ciddi bir artış gözlenmektedir.
Medya, televizyonlar, radyolar, gazetelerin denetimini ellerinde tutuyorlar. Bakın Amerika'da, Avrupa'da yüzlerce televizyon kanalı var. Küçük bir araştırma hemen hepsinin 5-6 aileye ait olduğunu kanıtlar. İstenilen bilgiler istenilen ölçüde halka gider. Halk önüne konulan yemeği yer. Bir nevi transa geçer. Günün büyük bölümünde yukarıdan kendisi için seçilen beyin uyuşturma programlarıyla oyalanıp yatağına gider. Bir yanında korku, açlık ve işsizlik nöbet tutmaktadır. Bir yanında renkli kağıtlar, balonlar, oynayan ayılar ve çıplak kızlar vardır. Yukarıdakiler müsterih olsunlar, aşağıdakiler derin bir uykudalar.
Evanjelistler 1950 yılında tüm dünyadaki sayıları 4 milyon kadarken 2004 yılı rakamlarına göre 500 milyonun üstüne çıkmıştır. Evangelist başkanlar kimlerdi? İlk bilinen evangelist ABD Başkanı Jimmy Carter'dı. Beyaz Saray'da evangelistler hiç eksik olmadı. Carter'ın ardından Ronald Reagan, George W. Bush ABD'nin evangelist başkanları oldu. Aslında bu nokta önemli. Çünkü son başkanların neredeyse hepsi evangelist. Bu da şu sonucu ortaya çıkartıyor. Amerika'da başkanları evangelistler seçiyor. Damadı Yahudi olan Donald Trump da sonuncu ve en delisi. Evangelistlerin inandığı 7 aşama. Evangelistlere göre insanlığın kaderi ilahi bir senaryo ile önceden belirlenmiştir. Ve herkes gibi Yahudiler de bu kozmik tiyatroda kendilerine biçilmiş rolü, Büyük İsrail'i kurmayı oynamaktadırlar. Evangelistlerin oluşacağına inandıkları 7 aşama şöyledir. Yahudilerin Filistin'e geri dönmeleri, Büyük İsrail'in kurulması, Yahudiler de dahil olmak üzere tüm dünya uluslarına İncil'in müjde olarak vaaz edilmesi. Misyonerlik faaliyetleri de bununla bağlantılıdır. 7 yıl sürecek olan felaket dönemi. Türbülasyon veya kaos olarak da adlandırılan bu dönem bir çeşit kıyamet senaryosunun yaşanması, Yecüc ve Mecüc orduları tarafından İsrail işgal edilecek ve ABD ile İngiltere İsrail'in yardımına geleceklerdir. Hz. İsa'nın ikinci kez dünyaya gelişi. Armageddon Savaşı. Kıyametin kopmasıyla İncil'e ve İsa Mesih'e iman edenlerin cennete yükseltilmeleri.
Evanjelistler eski ahite göre Yahudilerin Tanrı'nın seçilmiş halkı olduğunu, kutsal toprakların Yahudilerin malı olduğunu, Yahudiler Mesih'in gelişiyle dünya egemenliğine ulaşacakları kehanetinde bulunuyorlar. Bunlara Siyonist Hristiyanlar da deniyor. Dünya üzerindeki hiçbir kralı, lideri tanımayan bu protestanlara göre gerçek kral olan Mesih İsa kıyamet öncesi gelecek ve Tanrı'nın dünya üzerindeki krallığının başına geçecektir. Kendilerini Tanrı tarafından seçilmiş bir grup olarak görüyorlar. Eski Ahit ve Yeni Ahit'ten oluşan Kitab-ı Mukaddes'e göre İsa Mesih'in yeryüzüne yeniden inebilmesi için Yahudilerin Kenan diyarı olarak da adlandırılan ve kendilerine Tanrı tarafından vaat edildiğini iddia ettikleri topraklarda toplanmış olması gerekmektedir. Evangelist Hristiyanların Yahudilere ve İsrail'e duydukları muazzam sempati, sapkın ve tutarsız olan bu inanışa göre Hz. İsa yeniden yeryüzüne geldiğinde Armageddon Savaşı'nda Deccal'ı ve orduyu yenecektir. Amerikan-İsrail ilişkilerinden Büyük Orta Doğu Projesi'ne kadar kimi zaman komplo teorilerine boyanan kavramların altında 70'li yıllarda yeniden dirilen evangelizm yatıyor. Evangelistleri bu aralar önemli hale getiren iyi ve kötü arasında kaçınılmaz olarak gerçekleşecek o yıkıcı savaşa, yani Armageddon'a olan inançları ya da insan eliyle yaratılacak kıyamet fikrini destekliyor olmaları ve dünyayı ele geçirmek istemeleridir. Özgür iradenin Tanrı tarafından çizilen kaderin dışına çıkamayacağını öngören evangelistler, bu kaderi hızlandırmak için Hristiyanların ellerinden geleni yapması gerektiğini savunuyorlar ve Armageddon'la, yani iyi ile kötü arasındaki o büyük savaşla gelecek olan kıyameti ve Mesih'i hızlandırmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Seçilmiş insanlar olduklarına inandıkları Yahudilerin bir kıyamet koşulu olarak desteklenmesi gerektiğini düşünüyorlar. 70'li yıllardan itibaren yeniden dirilen ve muhafazakarlaşan evangelizm aradan geçen yıllar içinde Hristiyanlığın en hızlı büyüyen kilisesi oldu ve Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler pek de yabana atılmamaları gerektiğini gösteriyor. Aslında her komplo teorisinde o Illuminati'nin parmağı var dediğimiz grup aslında bu ve amaçları da belli.
Sonuç olarak şu anda tarihte ilk kez farklı inanç ve hesaplarla karşı karşıyayız. Kral Davut soyundan gelen Yahudilerin beklediği Mesih, Evangelist Hristiyanların beklediği İsa Mesih, Şii Müslümanların beklediği kayıp 12. imam olan Mehdi, bazı Sünni Müslüman cemaatlerin beklediği Mehdi ve 21. yüzyılın ilk çeyreğine yönelik kuvvetli inanç ve spekülatif siyasi atraksiyonlar şaşılacak derecede örtüşüyor. Asıl şaşırtıcı olan ise bu farklı inanç sahibi yüz milyonlar nasıl oluyor da Mesih'i beklerken bir nevi mutabakat içinde oluyorlar. Mesih Mehdi fenomeni bulunduğumuz coğrafya başta olmak üzere tüm dünyayı nükleer, biyolojik ve kimyasal bir savaşın içine çekiyor. Mesih Mehdi beklentisi öyle bir toplumsal histeriye dönüşüyor ki ona inananların hepsi Mesih Mehdi'nin bir an önce gelmesi için adeta Tanrı'yı yani Allah'ı kıyamete çağırıyor. Bakalım bu çağrı cevapsız kalacak mı?